İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Balonları gökyüzüne bırakacağız. Bu programı yapmaktaki amacımız öncelikle Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını coşkuyla kutladığımızı hissetmek ve bu yönde bir farkındalık oluşturmak istedik. Başta okul öğretmenlerimiz, idarecilerimiz ve öğrencilerimiz olmak üzere burada gerçekten çok güzel bir atmosfer oluştu. Hüseyin Şimşek'i konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılı kutlama etkinlikleri kapsamında hazırlamış olduğumuz balon uçurtma şenliğine cümleten hoş geldiniz. Sevgili misafirlerimiz, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlama etkinlikleri kapsamında Yusuf Baysal Anadolu Lisesi olarak hem okul içi hem okul dışı hem de ilçe dışı çok farklı etkinlikler planladık. Okul içi konferanslarımız, gençlik konserlerimiz, il, ilçe içi, il dışı gezilerimiz, faaliyetlerimiz devam edecektir. Hem öğrenciler hem de öğretmenler arası kültürel, sportif faaliyetler, etkinliklerimizi yıl boyunca karşınızda göreceksiniz. Yıl boyunca Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı öğrenci, öğretmenlerle birlikte coşkuyla kutlamaya devam edeceğiz. Balon etkinliğimize hoş geldiniz diyor, saygılarımı sunuyorum. Cumhuriyetimiz ile nice yüzyıllara.
Müdürümüze teşekkür ediyoruz. Bayrak şiirini okuyacak arkadaşlar. Çağla Baykan'ı buraya davet ediyorum. Evet.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter.
Hazır mıyız? Tek bir ağızdan. Hazır mıyız? Şimdi sanatçı Kıraç bu klibini Kozan'da çekmişti. Biz de ona hatıra olarak onun müziğiyle balonları bırakacağız. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, bırak!
Dünyaları verseler istemem hile, varsa yoksa sen, sen ölesiye. Dünyaları verseler istemem hile, varsa yoksa sen, sen ölesiye. Kalbime kazınmış büyük aşk ile, yaşa var ol Türkiye.
Çekiyoruz.
İzmir'in Dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Okulumuzda söyleyeceğiz, devam edeceğiz. Hadi bakalım.
Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Milli mücadeleye destek olmak için.